Ben bir şey daha göstermek istiyorum. Başarı belgesi. Okuma belgesi. Hem de Atatürk'ün resmi. Karnem. Hepsi 5, 5, 5, 100. Öğretmenim çok teşekkür ediyorum. O kadar çalışmazsam ama çalıştım. Kendime güveniyorum. Size selamlar diyorum. Hoşçakalın. Bir şey daha var. Öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Beni çok çalıştırdığı için ona minnettar kalıyorum. Son. Ben Esat Muhammed Yıldız. Birinci sınıfa gidiyorum. 1B sınıfındayım. Okuyorum. Ne oldu? Ekran burada mı? Tamam. Nerede kalmıştık? Minnettar kalıyorum öğretmenime. Çok minnettar kalıyorum. Öğretmenime çok selamlar yapıyorum. Zafer Akbay. Son. Bitti. Ben Esat Muhammed Yıldız. Yeni okula başladım. 15 gün içerisinde okumayı yazmayı öğrendim. Ve de bir tane daha var. İstiklal Marşı'nı okudum. Hem biliyorum. Bak şimdi size okuyayım, görün. Korkma. Sönmez bu şafakları tüten al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çerine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın ben zincir vermiş yaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu gökçe bir serhattim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canı var. Arkadaş yurdum alçak gurur etme sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasın cakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Düşün altındaki binlerce kefensiz yat. Sen şehit olsun incitme yazık vatanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şurada fışkıracak toprağı tiskan dışarıda. Canı, cananı bütün varlığı alsın da eda. Etmesin tek batımda bir dünyada cida. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin gözü namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerinin dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin senede varsa taşım. Her cirandan ilahi boşanın kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücadele bir yerden maaşım. O zaman yükselerek arş eder berk. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız sonra helal. Ay hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkama yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimiz.